Yani peki sen o zaman neden pilotluk mesleğinin en zor tarafı nedir dediğimde bana bir saat bir jungle'ın içine dalıp, bir laf salatasının içine dalıp, ağaçların, laf ağaçlarının arasına, ormanına dalıp orada bir saat böyle balta girmemiş ormanda kaybolmuşsun gibi diye niye dolaşıyorsun yani? Dur, savunma yapma, dinle. Anlatabiliyor muyum? Niye burada geziyorsun? Birincisi bu. Ki ben bu konuda seni iki kez uyardım. Üçüncüye uyarmama gerek var mı? Değil mi? Üçüncüye uyarmama gerek yok. Diğer yandan diyorsun ki pilotluğun en zor tarafı işte düzensiz yaşam, sabah erken kalkmak. Ben diyorum ki mesela sabah ben 6'da kalkıyorum, sizinle CRM randevusu yapıyorum. Çünkü program yetişmiyor. 3 gün 5 güne randevu veriyorlar size CRM'e. Yetişebilmeniz için hemen hızlandırılmış bir programı sabahın köründe. Sen de diyorsun ki cevap olarak ben olsam, sizin yerinizde olsam, psikolog olsam kalkmam diyorsun. Şimdi burada özrün kabahatinden büyük olmuyor mu? Evet, haklısınız. İnsan sorumluluk sahibi bir insansa, görevini işini de seviyorsa, bütün bunları zaten bak bütün bunlara katlanmalı demiyorum bak. Bütün bunları normal karşılamalı dememiz gerekmiyor mu? Pilotluk mesleğinin normali de zaten bu değil mi? Sabahın 3'ünde, 4'ünde, 5'inde kalkmak değil mi? Uçacağın rotaya, destinasyona göre. Ha? Uçuş peşinden uçuşa gitmek değil mi? Yatıya kalmak değil mi? Nöbete kalmak değil mi? İcapçı kalmak değil mi? Ha? Bu işin rutini bu. Ya sen o zaman silahlı kuvvetlerde, anlatabiliyor muyum? Sınır karakolunda görevli olsan ya da hududu bekleyen adamlardan biri olsan, ne yap? Kim bekleyecek hududu ya? Bana ne, ben gitmem çıkmam karakola mı diyeceksin yani? Ha? Mı? Pilot olunca niye zor geliyor? Psikolog olunca bana niye zor gelsin sabah kalkmak? Bu senin tercihin diyebilirsin, diyebilirler. Anlatabiliyor muyum? Birileri bunu bu şekilde de alabilir. Ne var yani, sen yapıyorsan bunun nesiyle övünüyorsun? Karşılığını alıyorsun.
Ama bir yandan da düşündüğünde bu gönül meselesi değil mi? Bir sevgi meselesi değil mi? Bir aşk meselesi değil mi? Ha? Benim bir yandan da düşündüğümde yaptığım işi seviyor olmam ya da CRM düşündüğünde danışanlarımı pilot olarak görmek ya da TAFO'da kıyafetleriyle görmek, onların fotoğraflarını paylaşmak ya da onların benle şeylerini paylaşmak, ha? Doyurucu bir şey değil mi? Hı? Bir insanın hayatına dokunmak. Belki de küçük bir ayrıntı nedeniyle mülakattan elenecek bir insanın o küçük ayrıntısını o küçük bir dokunuşla düzeltip uçmasını sağlamak. Ha? Uçağa trim yapıyoruz değil mi? Uçmadan önce. Ototrim yapanlardan bahsetmiyorum yani. Trim. Bir trim değil mi bu düşündüğünde yani? Sizin hayatınıza yapılmış bir trim değil mi? Niye güzelliklerini görmek yerine hep şeyine bakıyoruz, olumsuzuna bakıyoruz yani? Rutini bu. Karşılığında alıyorsun. Doyum. Doyum sağlamasının nedeni sadece size sağladığı olanaklar değil ki. Zaten zor, meşakkatli bir iş yaptığınız için düşündüğünde ülkenin genel durumuna göre, genel ortalamasına göre düşündüğünüzde yüksek maaş alacaksınız. Ölümle burun buruna olduğunuz için, sabahın köründe kalkıp gittiğiniz için, okyanusun bir o tarafında bir bu tarafında, yer kürenin bir üst tarafında bir alt tarafında olduğunuz için. Değil mi? Hı? O da neye göre bilmiyoruz yani düşündüğünde. Üstü mü altı mı, kuzey mi alt, üstü mü, güney mi üst. Yani şimdi burada temel varsayımlar var bir takım. Zor. Evet, zor olabilir. İşin rutini buysa buna zorluk denmez. Ama pilotluk mesleğinin en düşündüğünde önemli, meşakkatli, zor tarafı sorumluluk sahibi olmaktır. Diyorsun ki can taşıyoruz. Taşıyacaksın can taşıman için. Mal da taşıyoruz. Kargo da taşıyoruz. Ama taşıdığın kargo cana da eşdeğer kargo olabilir. Bir hastanenin düşündüğünde MR cihazını, BT cihazını ya da onun parçalarını taşıyor olabilirsin. Arızalı ekipmanın parçalarını taşıyor olabilirsin. Senin sayende el kadar çocuklar ya da bir sürü insan belki de o cihazların içine girecek, bir an önce tamir olacak, bir an önce tanıları konulacak, bir an önce tedavileri başlanacak, belki kanserden kurtulacaklar. Belki de senin sayende ya da senin yüzünden yaptığın bir hata nedeniyle o cihaz tamir edilemeyecek yani.
Yani konu sigortanın cihazın şeyini parçaya kapsaması ya da şey karşılaması değil. Zamanla yarışan sonuçta insanlar var. Hayatı değiştiriyorsunuz siz pilotlar, pilot adayları, pilot olacak insanlar. Hayatı değiştireceksiniz. Yani bu yüzden de en önemli, en meşakkatli ve en güzel tarafı, en doyurucu tarafı da bu zaten sorumluluk. Sorumluluğu alın ve aldığınız sorumluluğun tadını çıkartın. Karşılığını size veriyorlar, verecekler. Ha vermiyor, yetmiyor bu bana noktasına gelen zaman içerisinde kaptan pilotlarımız da sözleşmeleri bittiklerinde zaten başka yabancı hava yollarına geçişler de yapıyorlar. Bunları da biliyoruz yani. Tamam. O ayrı bir konu. O zaman bayrak taşıyıcı, bayrak taşıyıcı falan hikayeleri kalmıyor tabii yani. Hı? Değil mi? Bayrak bayrak hikaye oluyor o zaman yani.